Kız daha bitiremedin mi?
Çok az kaldı anne. Ay, umarım Kerem de beğenir. Düşünsene anne. Sonunda benim de kafeye bir iyiliğim dokunmuş olacak. Belki müşteriler çok beğenir. O zaman benden mutlusu olmaz.
Kızım niye abartıyorsun? Alt üstü bir tatlı. Yap geç işte, ne olacak?
Değil mi anne öyle? Sonunda benim de Kerem'e bir iyiliğim dokunacak. Hem hayallerimizi gerçekleştirirken benim de emeğim olmuş olacak. Benim için önemli yani.
Ah benim akılsız kızım. Verdiğin bu çabaya değecek mi? Ha? Peki Kerem sana aynı değeri gösterecek mi? Göreceğiz. İnşallah yanılırım.
Neden böyle söylüyorsun anne? Sen benim mutlu olmamı istemiyor musun?
Tam aksine Oya, senin mutlu olmanı istiyorum. Bu yüzden söylüyorum.
Söyleme o zaman anne. O zaman bana bir şey söyleme. Sen git kendi mutlu olacağın şeyi yap. Bana da karışma artık.
Benimle ne alakası var? Ben iyiyim böyle.
Sen mutsuzsun diye ben de mutsuz olacağım diye bir şey yok ki.
Sen benimle ne biçim konuşuyorsun? Ben seni düşünüyorum, üzülmeni istemiyorum. Sen beni dinlemiyorsun.
Dinlemek istemiyorum anne. Geldin yine şurayı bütün enerjimi emdin, sömürdün ya. Yeter, bir rahat bırak beni.
Öyle mi? Tamam, rahatına bak, keyfine bak. Ben yokum artık. Sen şimdi böyle üstten üstten konuşuyorsun ya annene. Göreceksin ileride haklı olduğumu. O yere göğe sığdıramadığın Kerem sana kazıklar atınca aklın başına gelir.
Böyle mi olacaktık biz? Şu an niye bu kadar üzüldüğümü de bilmiyorum. Sanırım senden uzağa gitmekten çok beni bu kadar uzağında tutman kırıyor kalbimi. Bir kere ya. Bir kere bile aramadın mesajımı görünce.
Niye bunu yapıyorsun anlamıyorum anne. İlla keyfimi bozacaksın ya. Niye yapıyorsan artık bunu? Hih, Kerem, iyi de daha hazır değilim ki. Efendim Kerem?
Bir an hiç açmayacaksın sandım.
Neredeyse hazır. Bitince arayayım mı ben seni?
Hazır değil mi yani tatlılar? Bak eğer öyleyse acele etme, ben beklerim.
Şey, sadece süslemelerim kaldı. Çok az işim var.
Hmm, anladım. Bilmiyorum ya. <laughs> Ben bekleyemeyeceğim.
Neden? O kadar mı yavaş yapıyorum?
Yok yok, sorun sende değil bende. Seni çok çabuk özlüyorum. O yüzden erken çıkacağım galiba.
Sen gel tabii. Benim az işim kaldı zaten.
Tamamdır. Araba alt sokakta zaten. Birazcık vakit kazanabilirsin. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Zeynep!
Yok. Buralarda da yok.
Başına bir şey gelirse. Allah'ım düşünmek bile istemiyorum.
Nazlı. Tekrar dağılıp arayacağız. Sen de sakin ol.
Tamam.
Bak bir iz falan bulursan hemen beni ara. Sakın tek başına bir şeye kalkışma, tamam mı?
Tamam. Zeynep!
Ay şans resmen yüzüme güldü ya. Bakalım Nazlı Hanım bu sefer nasıl kurtulacaksın? Bakalım Murat Bey'ine verecek bir cevabın olacak mı? Bakalım o cevabı verecek bir yüzün olacak mı acaba? Ama şansımı seveyim ya. O kadar güzel hazırladım ki ortamı. Güya Nazlı ile Furkan figürleşirken Nazlı Zeynep'i ihmal etti. Ay büyük resme bak. <laughs> İstesem olmaz gerçekten ya. Ay şansımı seveyim ya. İyi ki Zeynep'i alıp konağa getirmişim. Murat o kadar gergindi ki. Yok yok. Bu gerginlik Nazlı'nın sonunu getirecek. Kesinlikle eminim bundan ya. Yanlış bir şey yapmadım değil mi?
Yok. Yok hayır. Sen doğru olanı yaptın Melek. Teşekkür ederim.
Ama Nazlı, Nazlı böyle bir şey nasıl yapar aklım almıyor. Nasıl bu kadar sorumsuzca davranabilir? Ona emanet edilmiş küçücük bir çocuğu kendi başına bırakıp ortadan kaybolmak nasıl bir düşüncesizliktir Melek? Yani inan aklım gerçekten almıyor.
Murat'cığım sakin olur musun lütfen? Allah'ım ne olur bu kez olsun. Ne olur bir kez benim istediğim olsun. Nazlı defolup gitsin hayatımızdan ya. Çok şey mi istiyorum lütfen.
Ah, Melekciğim burada mıydın? Ben de sana bakıyordum.
Ya ben hala olanları düşünüyorum Asude teyze. Çok üzgünüm hala.
Ne oldu? Bilmediğin bir şey mi var?
Hayır, bilmediğiniz bir şey değil. Yani şu Zeynep'in kaybolma hikayesi. Yani nasıl olur diye düşünüyorum hala.
O bir gelsin konağa da. Bunun hesabı sonuna kadar sorulacak ona. Sen hiç merak etme Melekciğim. Murat'ı biliyorsun, Zeynep konusunda mangalda kül bırakmaz.
Yani Asude teyze düşünüyorum da. Yani şu olay benim başıma gelmiş olsaydı.
Senin başına gelmezdi Melekciğim. Senin ne kadar dikkatli ve sorumluluk sahibi olduğunu ben biliyorum. Yani sen Sinem'e ya da Zeynep'e böyle bir şey olmasına asla müsaade etmezdin. Adım gibi eminim.
Saat kaç olmuş ya? Kızlar? Tatlım bakar mısın? Şu benim yanımda oturan kızlar vardı ya hani burada. Nerede onlar?
Maalesef efendim görmedim. Ben müşteriyle ilgileniyordum.
Ne demek görmedim ya? Görmedin mi gerçekten kızları?
Görmedim efendim. Şimdi bakayım sağa sola.
Bak, bak çabuk.
Biz de ilgileniyoruz şimdi. Hemen bakıyorum.
Zeynep, Sinem. Allah'ım neredesiniz ya? Ay ben şimdi bittim.
Melek? Melek iyi misin?
Ay iyiyim, iyiyim Asude teyzeciğim. Ben yani bir an olanları böyle gözümün önüne getirdim de... Yani Sinem'in kaybolduğunu falan düşünemiyorum gerçekten yani. Sanırım haklısınız ya. Ben ne Sinem'i ne de Zeynep'i asla bu durumda bırakmazdım. Kaybetmek ne demek yani?
O yüzden içim rahat zaten. Sana güvenemeyeceğiz de biz kime güveneceğiz?
Yani düşünmeyeyim, düşünmeyeyim, düşünmeyeyim diyorum da Asude teyze. Yani bu, bu nasıl bir sorumsuzluktur ya? Şu Nazlı'nın yaptığı şey affedilebilir mi gerçekten?
Bence asla kabul edilemez bir hata bu. Asla. Yani siz biliyorsunuz dünya ne kadar kötü bir yer. Yani bunun insan kaçakçısı var, çocuk taciri var, dilendiricisi var. Yani düşünemiyorum yani.
Ay Melekçim, Melekçim lütfen daha fazla söyleme. Tamam hayatım. Hakikaten verilmiş sadakamız varmış bizim. İyi ki sen çıktın Zeynep'in karşısına da tutup onu konağa getirdin. Yani başına gelebilecek büyük felaketlerden korudun sen onu.
Ne demek Aslı teyze? Yani Zeynep benim için ne kadar önemli. Bunu en iyi siz biliyorsunuz.
Bilmez miyim Melekçim? Biliyorum tabii. Ama bunu Murat da görecek, bilecek. Hiç merak etme sen.
Bilmese de olur biliyor musunuz? Çünkü benim öyle başkaları gibi kendimi gösterme gibi bir çabam yok. Yani ben neysem oyum. Siz biliyorsunuz. Yani Zeynep, Murat, siz, Sinem. Benim için en önemli kişiler sizlersiniz. Siz iyi olun, benim için yeter.
Canım Melekçim benim. Senin yanında kendimi o kadar iyi hissediyorum ki. Canım kızım, iyi ki varsın.
Siz de iyi ki varsınız.